Metehan, sana aklımı başımdan alan bir haberle başlıyorum. Robotik yazılımı geliştiren bir girişim, Skild AI, Samsung ve Nvidia gibi devlerden yatırım alarak değerlemesini 4.5 milyar dolara çıkarmış. Bu rakam bir robot üreticisine değil, o robotların beynini yani yazılımını yapan bir şirkete ait. Bu artık savaşın demirde değil, kodda kazanıldığının en net kanıtı mı?
Kesinlikle Dora. Bu, robotik endüstrisindeki en temel paradigma değişimini gösteriyor. Artık olay sadece daha güçlü bir motor veya daha hassas bir kol yapmak değil. Olay, tüm bu farklı donanımları tek bir akıllı beyin altında birleştirip onlara insan benzeri görevleri öğretebilmek. Skild AI'ın bu devasa değerlenmesi, yatırımcıların da geleceğin burada olduğunu gördüğünü kanıtlıyor. Ve bu, bugün masaya yatıracağımız inanılmaz robotik şölenin sadece başlangıcı. Çünkü bugün uçan insansı robottan tamamen robotik bir kalp nakline ve NATO için devriye gezen insansız yelkenlilere kadar akıl almaz gelişmeler var.
Aynen öyle. Herkese merhaba. Yapay Zeka Postası'na hoş geldiniz. Ben Dora. Bugün yine robotik dünyasının en heyecan verici ve en stratejik gelişmelerini masaya yatırmak için konuğum analist Metehan ile birlikteyiz. Eğer siz de bu metalik devrimi bizimle birlikte takip etmek isterseniz hemen şimdi kanalımıza abone olmayı ve o küçük zil ikonuna tıklamayı unutmayın. Metehan, bu Skild AI konusuna geri dönelim. 4.5 milyar dolar. Bu şirketin Skild Brain adını verdiği amiral gemisi ürünü ne yapıyor da bu kadar değerli?
Skild Brain bir temel model. Tıpkı ChatGPT'nin metin için bir temel model olması gibi, Skild Brain de robotik için bir temel model. Amacı, farklı üreticilerin farklı robotlarına manipülasyon, navigasyon ve hareket gibi temel yetenekleri kazandırmak. En büyük iddiası ve farkı ise yatay yaklaşımı. Yani bir robotu Skild Brain ile eğittiğinizde o robot sadece bir fabrikadaki belirli bir görevi değil, aynı zamanda bir hastanedeki veya bir evdeki bambaşka bir görevi de kapsamlı bir yeniden eğitime ihtiyaç duymadan yapabiliyor. Bu, bir beyin birçok görev felsefesi ve ölçeklenebilirlik açısından devrimsel bir potansiyele sahip.
Anladım. Yani bir nevi robotlar için evrensel bir işletim sistemi gibi. Bu yazılım bir yanda dursun. Diğer yanda bu yazılımı inanılmaz niş ve önemli alanlarda kullanan şirketler var. Gecko Robotics mesela, altyapı denetimi için robotlar üretiyor ve onlar da 1.25 milyar dolar değerlemeye ulaşarak unicorn olmuşlar.
Gecko'nun hikayesi de inanılmaz. Bir üniversite yurdunda kurulup bugün ABD donanmasının savaş gemilerini, enerji santrallerini ve petrol rafinerilerini denetleyen bir teknoloji devine dönüşmüşler.
Yaptıkları iş çok kritik. Tırmanan, uçan ve yüzen robotları sayesinde insanların ulaşmasının tehlikeli veya imkansız olduğu yerleri denetliyorlar. İddialarına göre işçilik maliyetlerini %85 azaltıyor ve bir geminin denetim süresini aylarca kısaltıyorlar. Bu hem güvenlik hem de verimlilik açısından muazzam bir katma değer.
Bu beyin savaşında Çin de boş durmuyor anlaşılan. Beijing Yapay Zeka Akademisi Laboratuvarı RoboBrain 2.0'ı tanıtmış. Robotik için dünyanın en güçlü açık kaynak yapay zeka modeli diyorlar. Bu iddialı bir söylem değil mi?
Çok iddialı ama arkası boş değil. Beijing Yapay Zeka Akademisi Laboratuvarı, Çin'in en önemli yapay zeka araştırma kurumlarından biri ve ABD'nin varlık listesinde olmasına rağmen inovasyona devam ediyorlar. RoboBrain 2.0 özellikle humanoid robotlar için bir bilişsel çekirdek olmayı hedefliyor. Uzamsal zeka, yani bir odanın düzenini anlama ve görev planlama gibi konularda çok büyük iyileştirmeler sunduklarını iddia ediyorlar. Baidu, Huawei, Tencent gibi devlerin yöneticilerinin lansmanı izlemesi de bu projenin Çin'in ulusal robotik stratejisi için ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.
Şimdi gelelim belki de günün en vay be dedirten haberine. İtalya Teknoloji Enstitüsü dünyanın ilk uçan insansı robotunu tanıtmış. Iron Cub 3. Resmen Iron Man gerçek oldu.
<laughs> Evet, görüntüleri gerçekten de Iron Man'i andırıyor. Bu inanılmaz bir mühendislik başarısı. Robotun sırtına ve bacaklarına 4 tane jet motoru monte etmişler. Bu motorların çıkardığı 800 derecelik sıcaklığa dayanabilmesi için titanyum bir omurga ve ısıya dayanıklı kaplamalar kullanmışlar. İlk denemede yerden yaklaşık yarım metre yükselip dengesini korumayı başarmış.
Peki dengesini nasıl sağlıyor? Bu çok zor olmalı.
En kritik kısım da o. Yapay zeka güdümlü bir kontrol sistemi, motorların itki gücünü ve robotun vücut duruşunu milisaniye hassasiyetinde gerçek zamanlı olarak ayarlıyor. Böylece havada dönmesini veya devrilmesini engelliyor. Bu henüz bir konsept kanıtı, yani yarın afet bölgelerinde uçan robotlar görmeyeceğiz. Ama bu teknoloji, karada yürüyen, havada uçabilen hibrit robotların kapısını aralıyor. Bu da arama kurtarma ve uzay keşfi gibi alanlar için oyun değiştirici olabilir.
Robotların girdiği bir diğer inanılmaz alan da tıp. Houston'da ABD'nin ilk tamamen robotik kalp nakli yapılmış. Göğüs kafesini kırmadan bu nasıl mümkün oluyor?
Bu tıp dünyası için bir devrim. Geleneksel kalp nakillerinde cerrahlar sternotomi denilen bir işlemle göğüs kemiğini tamamen kesmek zorundadır. Bu çok travmatik bir işlemdir ve iyileşme süreci uzundur. Bu yeni yöntemde ise cerrah bir konsolda oturarak joystick ve ayak pedallarıyla cerrahi bir robotu kontrol ediyor.
Robot, göğüste açılan birkaç küçük kesiden girerek nakli gerçekleştiriyor. Bu, daha az travma, daha az enfeksiyon riski ve çok daha hızlı bir iyileşme süreci demek. Nakli olan hastanın bir ay sonra sorunsuz bir şekilde taburcu edilmesi de yöntemin başarısını gösteriyor.
Bu inanılmaz. Robotların insan hayatını bu kadar doğrudan kurtardığını görmek harika. Endüstriyel alanda da yeni bir oyuncu var. İsveçli dev Hexagon, Nvidia ile birlikte
Aeon adında bir insansı robot tanıtmış.
Onun diğerlerinden farkı ne?
Aeon, tamamen endüstriyel uygulamalar için tasarlanmış pragmatik bir robot. Geliştiricileri, insan görünümünü taklit etmek yerine pratik çok yönlülüğe odaklandık diyor. En büyük özelliği pil değiştirme sisteminin olması. Yani şarj olmak için saatlerce beklemiyor, biten pili çıkarılıp dolusu takılıyor ve çalışmaya devam ediyor. Bu, fabrika gibi 7/24 çalışması gereken ortamlar için çok kritik bir özellik. Nvidia'nın Jetson ve Omniverse platformlarını kullanması da ona güçlü bir simülasyon ve öğrenme yeteneği kazandırıyor.
Robotlar sadece fabrikalarda değil, denizlerde de devreye geziyor. Danimarka ordusu insansız robot yelkenlileri hizmete almış. Bu da çok ilginç.
Evet, bu da jeopolitik gerilimlerin teknolojiyle nasıl şekillendiğini gösteriyor. Voyager adı verilen bu 10 metrelik yelkenliler tamamen rüzgar ve güneş enerjisiyle çalışıyor. Yani aylarca yakıt ikmali yapmadan görev yapabiliyorlar. Üzerlerindeki gelişmiş sensörler ve yapay zeka sayesinde Baltık ve Kuzey Denizi gibi stratejik bölgelerde yasa dışı balıkçılıktan denizaltı kablolarına yönelik sabotajlara kadar her türlü tehdidi tespit ediyorlar. Bu, NATO'nun da yakından izlediği geleceğin deniz gözetim konsepti olabilir.
Hızlı güncellemelere de bir bakalım. Çünkü bülten adeta bir robot ansiklopedisi gibi. O kadar çok haber var ki. Boston Dynamics'in robotları America's Got Talent'a çıkmış ama karışık eleştiriler almış.
Evet, bu tür gösteriler halkın robotlara tepkisini ölçmek için ilginç. Bazen hayranlık uyandırıyor, bazen de biraz ürkütücü bulunabiliyor. Tesla'nın eski mühendisine açtığı ticari sır davası da bu sektördeki rekabetin ne kadar sert ve acımasız olduğunu gösteriyor.
Bir de Pekin'de dünyanın ilk insansı robot 4S mağazası açılıyormuş. Yani gidip araba alır gibi robot mu seçeceğiz?
<laughs> Yakın gelecekte evet. Bu, robotların artık sadece endüstriyel bir ürün değil, tüketiciye yönelik bir meta haline gelmeye başladığının bir işareti. Scale CEO'su Alexander Wang'in bilincimizi bir robota indirip dünyayı onun gözünden deneyimleyebiliriz demesi de bu işin felsefi boyutunun nerelere gidebileceğini gösteriyor.
İnanılmaz bir gündemdi. Resmen robotik dünyasının donanımından yazılımına, endüstrisinden tıbbına, uzayından denizlerine kadar her köşesine baktık. Metehan, bu harika ve detaylı analizlerin için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Dora. Robotik dünyası her zaman heyecan verici ve ufuk açıcı.
Sevgili Yapay Zeka Postası dinleyicileri, umarız bu bölümümüzü de keyifle dinlemişsinizdir. Siz ne düşünüyorsunuz? Uçan bir insansı robot fikri sizi heyecanlandırıyor mu? Ya da robotik bir kalp nakli olur muydunuz?
Yorumlarda bizimle düşüncelerinizi paylaşın. Bir sonraki bölümde yepyeni ve sarsıcı gelişmelerle karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.